Yardım ediyor olarak.
Ben başladım.
Yapmacık gelecek bana. Hiç yardım etmem normalde ben.
Bizim %15 kanuni abartma hakkımız var.
46 56. 624 46 56.
Ulan bugün ne gün açtı, hep sana yazılacak.
Ben çaldım. Ben de Özdemir'ciyim yani.
Ha.
Atilla abi şey olmadı galiba değil mi? Yamaç paraşütüyle ilgili.
Bir dakikalık işi yarım saat çeviriyor.
Yasaktaydık 3 aydır. 1 Haziran'da açılıyor yasağımız. Yani kalkıyor. 1 Haziran'da balık sezonu başlıyor. Bizde ağ örmeler, hazırlıklar başladı. Tamiratlar, sıfırdan örmeler. Eşim de sağ olsun bana ağ örüyor. Kendi ağımızı örüyor. Yani hayırlısıyla bizim burada çiftçilik biraz zayıf. Arazimiz az olduğu için gölden geçiniyor çoğu insanlar. Bayağı 80 hane falan var gölle ilgilenen. Yani balıkçılık yapıyoruz. Tabii tabii ağları bayanlar örüyor genelde. Erkeklerden de örenler var. Ama genelde sağ olsun bayanlar yardımcı oluyorlar. Bazıları kendi eşleri yardımcı oluyor. Bazıları da para karşılığı örüyorlar ağları.
Göle gideceğim.
Bize atarsınız değil mi şeyini?
Kırmızı kartı takdim edeyim.
Bunu önceden öğren büyüklerden tarif ettiler, öğrettiler bize. Biz de kendi ağımızı, kendi işimizi görmek için yapıyoruz ama para karşılığı yapanlar da var arkadaşlardan, köyden, bayanlardan.
Bu
İşte yardımcı oluyoruz eşlerimize.
ağı eşiniz balık tutarken mi kullanacak?
Evet, balık tutarken kullanacak. Her balığa göre ayrı dökmeler örüyoruz. Turna için, sazan için farklı farklı dökmelerimiz, ağlarımız var. Onları şeyine göre, çeşidine göre örüyoruz işte. 200 metrelik bir ağı bir günde yaparız rahat. Yani bunu şey olarak sürekli parayla yapanlar daha fazla yapıyorlar ama normalde sadece kendi ağını örersen sürekli oturmadan mesela kendi evin işini de yaparak bir günde örersin rahat.
Evet, şimdi önceden yani az kişiler biliyordu bunu da şimdi halk eğitim kursu açtı buna. Yani şimdi balığa giden gitmeyen herkes öğrendi bu ağı örmeyi. Yani köyde hemen hemen herkes örebilir bu ağı şimdi. Halk eğitimin açtığı kursların çok faydası oldu bize. Şimdi bizim gölde balıkçılıkla geçinen çok olduğu için genelde %90'ı kendi eşlerinin ağlarını örerler. Ama yakın köylerden de para karşılığı getirirler ağlarını bırakırlar. Örenler de var. Yani bunu para karşılığı ören vatandaşlarımız da var köyde.
Nereye girdim?
535 624 46 56
035 624 46 56.
56.
Ben haber linkleri de size atarım.